Trabzon dört büyüklerin bir tanesi. Ee, köklü bir camia. Yani ben de oralıyım. Orada da gurur duyuyorum. Trabzon'da olduğumu zaten herkes biliyor. Söylüyor. Söylemeyenler, kızanlar da oluyor ama olsun. Canları sağ olsun herkesin. Ama Trabzonspor tarih yazmıştır. Çok büyük çıkışlar yapmıştır. Başarılı sezonlar geçirdi. Aynı zamanda çok büyük bir camia. Geçen sene de şampiyonu. Dolayısıyla takımların başarı ve başarısızlıkları birbirine bağlantılıdır. Yani peş peşedir. Başarıda ve başarısızlıkta aynı duygu düşünceleriyle düşünürseniz onları toparlama şansınız var. Ama başarı olduğu zaman hadi hep beraber olalım, başarısız hep kaçacaksanız o zaman bu işler olmaz. Bizim için de aynı şey geçer. Her takım için de. Ee, Trabzonspor'un iyi bir takım, geçen senenin şampiyonu, iyi bir camia, yeni bir yönetim oldu. Tabii bu geçiş dönemini yaşıyor ama bizim maçı farklı olacağını düşünüyorum. Onlar da motivasyon üst seviyede olacaktır. Ama ben tabii o maça fazla girmek istemiyorum. Benim için şu anda e, Atletico Madrid çok daha önemli. Daha doğrusu e, değeri çok daha farklı. Sizin de bildiğiniz gibi çok kardeşlerimizi kaybettik. Ülkemiz, ülke insanlarımızı kaybettik. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Bu on bir şehit olan deprem sebebiyle. E, mekanları cennet olsun. Bu arada yaralılara da acil şifalar diliyorum. Atletico Madrid'e teşekkür ediyorum. Çarşamba günü burada maç yapacağım. Onlar da bu hafta arasında geliyorlar. E, biz de ona icabet ediyoruz. Biz de başka yönet, başkan ve yönetim, zannediyorum federasyon da işin içerisinde birlikte böyle bir maç organize ettiler. Ben taraftarlardan, sadece bizim değil, bütün futbol severlerden iki tane büyük ve güzel takımın futbolunu izlemek için maça gelmelerini, aynı zamanda depremzedelere yardım etmelerinde yarar görüyorum. Unutmayalım, unutturmayalım. Zaten takımımız, başka yönetim ve başkan olarak oyuncularımız da destek oluyor. Her, tabii olaylar çok hala taze, acı ama sakın unutmayalım. Hatta bunun dışında da tedbir alalım. Yani insanlarımızda, devletimizde, işte bürokratlarımızda, belediyede herkes, çünkü yeni ölümler olmasın diyoruz. Yani bu önemli bir iş. Çarşamba günü o maça bakacağız. Yani Saiss'le ilgili zaten beyanlarımı kullandım. Yani çok üst seviyede, klas bir oyuncu. Ee, Dünya Kupası geçirdi. O da da başarılı oynadı. Zaten bize burada gelirken en değerli oyuncu olarak, yani işte Weghorst vardı, Saiss vardı, Dele vardı, böyle çok isimler sahip, Masuaku vardı. Bunlar hep Beşiktaş kulübe hizmet etsin diye alındılar. Edenler zaten devam edecek. Şimdi gitme durumu vardı. Aslında bütün sıkıntımız o. Hele de o şampiyona sonrası onun da İngiltere'ye gitme isteği vardı. Orada biz zor durumda kaldık. Gitseydi kimi alalım? İşte acil orada hemen hazır olduğu için belki başka bir stoper de alabilirdik. Kolyeyi aldık. Bunun da bir maliyeti oldu bize yani. Dolayısıyla bir sıkıntı var ama ikisi de sol ayaklı ama ikisi de iyi oyuncu. Saiss farklı bir oyuncu yani teknik olarak iyi bir oyuncu. Artılar olabilir bize.
Ama e, oyununa bakacağız. Yani biz de şu anda katkı yapıyor. Tayyip'e üzüldük, onun yerine onu oynatıyor. Aslında orada şimdi Wellington da var, Necip de var. Geçen maçı iyi oynadı. Bakacağız durumuna, e, Trabzon maçına ona göre çıkacağız. E, o da işini iyi yapıyor. İyi yaptığını düşünüyor. Bugün de iyiydi yani, elinde gelen gayreti gösterdi. Hiçbir olumsuzluk yok. Bizim öyle bir peşinlikimiz kimseye yok. Tekrar söylüyorum. Ben de dahil hepimiz bu takımın görevlisiyiz. Herkes bunu bilecek. Herkes de işini iyi yapacak. Ha, orada sıra gelmediği zaman da bekleyecek yani, başka bir şey değil. Doğru söylüyorsunuz. Yani bizim hem yarışıyoruz hem takım oluyoruz. Olurken işte gitmesi gerekenler gitmedi, gitmeyenler olabiliyor. İşte kalması gerekenlerin başka problemleri olabiliyor. Yani sıralamaya bakmak yerine bunlarla uğraşmak durumundayız. E, doğru. Masuaku'nun zaten size benden önce gelmiş zaten. Siz biliyorsunuz. Bana da söylüyorsunuz. O da iyi oluyor. Nasıl bir karar alacağımızı biz de bilmiyoruz. Yani belki haftaya oynamayabilir. Oynarsa e, iyi bir büyük para vereceğiz. O zaman hem oyuncu da anlaşmak lazım. Parayı verdik, bundan sonra acaba ya oyuncu ben kalmam derse ne olacak? <laughs> Bunu da bilmiyorum yani. E, problem var orada yani. Bana göre bu konuda geciktik biraz sanki. Yani oynamadığı zaman anlaşma yapmak lazım orada. E, şimdi oynadıkça zaten o da onu biliyor. Oldukça kendini sıktı ve çok iyi bir mesafe kat etti. E, kat ettikten sonra transfer de demin söylediğim üç tane ayak vardır. Teknik olarak beğenmek, idari olarak uyumlu olmak, ekonomik olarak da bunu verebilmek karşılığı var. Bütün bunlara bakarak değerlendirmesi lazım. Ama biz yarış devam ediyor. Bu arada nasıl bir çözüm yaparız? İşte benim sahada kolay. Zaten oynuyordu, oynatırsınız. Bu neye yansır, nasıl olur? Onu da ayrıca konuşmak lazım. Onu sizle değil de yönetimle görüşelim. Siz gerçi öğreniyorsunuz. Bana da söylersiniz. Ha, Redmond'u da söyledim, pardon. Redmond da böyle. Tayfur da var. Ee, evet. Başka var mı? Üç tane. Onlarla görüşmeler yapıyorlar herhalde bildiğim kadarıyla. Yani onlar devam ediyor. Cenk herhalde tamam gibi galiba. Ben de bilmiyorum ama bildiğim öyle yani. Üç tanesini biliyorum. Redmond'un zat, zat, sadece bir kulüple ilgili bir sorunu yok. Kendisiyle anlaşırsa kalır bizde. Bizi istiyorsa bedava kalır. O zaman kolay. Ben de evet derim o zaman. Diyorum zaten oyunculara, mesela giden oyunculara, bağlı oyunculara, adam oynamıyorsa gel bedava, seneye bir şans daha baştan başlayalım ama para isteme yok.